Ne yapıyor herkes? Allah Allah ya. Herkes manyak ya. Ben de favela ya. Favela ben ne abi?
Oğlum gökdelen.
Amına koyayım, bu mu derecelideki haritalar ya?
Gökte oo çok üç tane berbat harita var abi. Banka gelecek. Hep kaybettiğimiz yer geldi.
As.
Bu ne oğlum? Ne oluyor lan?
One friendly operator remaining.
Oo.
Nanay abi. Nanay.
Abi ya.
Ama burada çok rahat alırsın onu aslında ama.
Zeki abi silah ne kadar sektiğini hayal ediyorum ya.
Aa, nereye çıkıyor? Al onu. Oha. O
Op four eliminated all friendlies.
Bu adamları alamayız biz. Maçı, gö maçı görmüyor musun? Adam içerideki adam nasıl oynuyor ya? Bir daha Twitch'e alırsam yedi düvel siksin beni ya.
ayak izi yok.
Bir de bak. Aha. Nereden çıktı o? Garajdan çıktı. Yukarıda mı? Çok iyi.
Amına kodumun çocuğu ya. Vigil öldü abi. Bizimkiler de ölüyor, sıkıntı yok.
Ayak izi bak abi.
Yok ayak izi. Biri geliyor.
One Op four remaining.
İçeride. Muzi. Biri var.
Biri mi?
Pompalıyla kim sıktı bana karşı biri var.
Aha burada. Yukarıda Alpıgı.
Yukarıda mı?
Yukarıda aynı.
Çocuk.
Vigil.
Pompalı almış bu sefer onun çocuk. Lan.
Bak yukarıda.
Düştü düştü düştü. Abi gel benimle gel.
Ayak izi. Dur ayak izi alıyorum. Aşağıda.
Ah! Sıpı çocuk. Üç kişiyiz ya.
The defuser is no longer in your possession. One friendly operator remaining. Op four eliminated all.
Oha. Tam ok gibi kullanıyor silahı abi. Heh, siktir git orospu çocuğu, siktir git.
Al işte.
Allah belaları.
Tamam böyle olmamalı ya. Vallahi ya.
Siktir, cehenneme kadar yolum var amına koyayım. Orospu evladı.
Bu iki kişi çıktı.
Ya sizin ananızı avradınızı sikeyim ya. Amına koyayım böyle oyunu. Rainbow'un da anasını sikeyim ya.
Ha bu ne ya?
Sikerim biz. Ya bırak abi ya, oynamayalım şu oyunda amına koyayım. Orospu çocuğu oyunu ya.
Aa,
Amına koyayım. Üç kişi nereye savaşıyor? Amına koyayım ya. Üf, bitti bitti maç bitti ki. Orospu evlatları. Amına koyayım dereceli de niye çıkıyorsun? Orospu çocuğu senin de rankın düşüyor. Anasını babasını siktim orospu çocuğu. Amın yavrusu ya.
gel de oyna şimdi ya. Amına koyayım.
Amına bütün oyun zevkin anasını sikiyorsun ya.
Boş.
Protect the bomb.
Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Oyundan çıkıyor anasını.
Şuraya bak ya. Üç kişi
Babasını siktim seni.
Op four has
oynuyoruz ya.
Yavrusunu götünden siktim orospu çocuğu oyundan çıkıyor.
located a bomb. Plan your defenses accordingly.
Anasını siktimin leşini siktimin.
Yani ne diyeceğim bilmiyorum da.
Amına koyayım. Rank kazanacağız, kazanmak istiyoruz. Anasını siktin oyunun. Anasını siktin.
Harbi birinci maç boka gitti.
Down to ten seconds.
Oynayacağın oyunu götünden siktin.
Birinci maç.
İyiyim mi kaldı amına?
Five seconds.
İyiyim mi kaldı?
Bomb located by Op four.
Orospunun doğurduğu. Sikecek adam. Anamızı avradımızı sikecekler şimdi. Geldi bile adam.
One friendly operator remaining.
Ve bu ne ya? Bu ne abi?
All friendlies were eliminated.
Al sana maç.
Mission failure.
Ne bu haksızlık ama ya. Bu normal değil ki.
Ne kodumları ya bu ya. Aman siktimin evladı seni. Orospu çocuğu seni.
Boş. Yazık. Bir, bir derecede atalım dedik. Harbiden yazık.
İki kişi oyundan çıkıyor ya. Ya niye böyle oluyor? Niye?
Öyle abi. Bırak yapma reinforce falan ya.
Protect the bombs.
Takıl kafana göre.
Öldür beni. Öldür!
One friendly remaining. Bomb location compromised. Plan accordingly.
Öldür orospu çocuğu, öldür! Anam baban önünde gebersin inşallah!
Oğlum şaka mı bu?
Orospu çocuğu seni.
Şaka mı bu ya?
Ten seconds. Five seconds.
<laughs>
Puta tapan orospu çocuğu seni.
Op four has located a bomb.
Taptın putun anasını avradını sikeyim.
Be ready for hostile action.
Taptın putun anasını avradını sikeyim.
Alpago ne yapayım?
Patlat kendini bir şeyin var. Bekle bak, geç asansörün içine bekle. Kill verme adamlara amına koyayım. Yat buraya. Amına kodumun çocukları. Beni öldürüyor orospu. Belki alacağız amına kodumun çocuğu seni. Belki alacağız. Niye beni öldürüyorsun? Amına kodum hayatı beceremiyor. Hayatta her zaman pes eden orospu çocuğu seni. Niye öldürüyorsun beni?
Be advised, Op four has located a bomb.
Kodumun çocukları ya.
Şimdi yani şu, bu çocuklar kazandı. Şimdi hak ederek mi kazandı ama? Ya da biz hak ederek mi kaybettik?
Maç kalmadı ortada amına koyayım. Maç kalmadı. Anasını siktiniz ya. Bir de beni vuruyor orospu çocuğu. Bir sik yapmış sanki amına kodum. Sıfır kill almış. Bir de beni vuruyor.
İşte.
Bir bok yapmış sanki amına kodum Faruk. Amına kodumun Arap'ı. Amına kodumun Kürt'ü seni. Bir sik yaptın mı? Bir sik yaptın mı orospu çocuğu seni? Bir de beni öldürüyorsun. Amına kodumun salağı seni. Tek bildiğiniz eksi hareketler yapmak zaten. Başka bir bok mu biliyorsun?
Alpago dur.
Beni arıyorlar ha.
Orospu çocuklar.
Korku filmi gibi amına. Bak bombayı da kurmuyorlar ha. Yani kill almak için beni arıyorlar.
Ne?
All friendlies were
Öldürsün oğlum,
Şaka mı bu?
mission failure.
bırak ya.
Nereden biliyor abi senin orada olduğunu? Aç maçlar bu haksızlık ya. Ben bu geceyi böyle kapatmam bu gece.
En iyisi sizsiniz. Hadi bakalım hadi.
İyi.
İki kişi yendiniz. Bravo. Aferin. Aferin oğlum.
Sinir krizi geçirdim ya.
Silver birmiş.
Heh.
Diğerleri goldmuş. Rakipler.
Ya abi istedik kadar gol olsun. Adamlar sattı gitti bize amına koyayım ya. Çıktı orospu çocukları maçtan ya.
Büyük final canlı filan diyor lan. Ne alaka?
Ha, sekeyim kendi ananı avradını.
Ay.
E-spor maçıymış.
Siz önce bir adam olun da ondan sonra e-spor maçınızı izleriz amına koyayım. İyi bir yaptırın yapın da ondan sonra oynarız.
Deli. Abi niye böyle oluyor ya? Zeki abi niye böyle oluyor ya?
Ne bileyim oğlum. Çözemedim bak vallahi. Kaç seneden beri Rainbow oynadım. Ben bu işi çözemedim abi.
Ya bu şanssızlık olamaz. Şanssızlığın da bir adabı edebi var ya.
Çözebilen varsa gelsin yani.
Bas kafe bana amına. Diyeceğim bak banlama kafe yok. Avustralya şöyle bas.
Gelsin.
Ananızı avradınızı. Ananızı sikeyim.
<laughs> Vay amına. Oğlum. Allah Allah.
Yok ya ne istiyoruz ki biz? Adam gibi maçlar çıksın. Kaybedelim ya. Kaybedelim amına koyayım da adam gibi çıksın maç ya. Yürek burkan mağlubiyetler olsun bari.
Tamam.
Bu ne abi? İki kişi satıyor gidiyor maçı ya.
Maalesef.
Şerefsiz orospu çocukları ya.
Maalesef.
Adam çıkıyor maçtan. Dereceli de adam maçtan çıkıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Çıktım. Amına sokayım. Bunlar da çıkarsa şimdi.
Siz bir direkt çıkarım, oynamam Rainbow'da.
Valla.
Oyna abi, neyini oynayacaksın gözünü seveyim ya.
Secure the bomb.
Amına bunlar da çıkar giderse amına koyayım sikerim, neyi oynayayım ben bu oyunu.
Reinforce yapın orospu çocuklar. Reinforce yapın.
Ten seconds left.
Kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. Hayır pardon,
Five seconds to insertion.
Dur abi.
kaybetmeyeceğiz. Kaybetmeyeceğiz.
Daha belli değil abi. Oğlum bir iki round sonra belli olur abi.
Bomb locations are secure.
Abi galibiyet almadık, yapma ya. Bir galibiyet ya. Anasını sikeyim bir galibiyet ya. Nereden geliyor bunlar?
Belli değil de.
Belli. Belli Alpago buradan geliyorlar.
Op four has located a bomb. You know what to do.
Öl amına koyayım, öl geber. Ananı sikeyim.
Siktir git sen!
Nasıl ölmedi ya?
Bir canı var abi, bir bir bildiğin bir amına koy. Bir canı var, bir tane de
Kayıt ölme lan.
One friendly remaining.
bir canlık adam alamıyorlar ya.
Vur.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Oh!
Bu ne oğlum?
Oo.
Şaka. Adam arkandan geliyor. Du- Duymuyor musun? Ay ananı sikeyim. Eyvah. Eyvah abi eyvah. Kapır. Net kapır. Bu sene kapır abi. Başka hiçbir açıklaması yok. Biz bu sene beşten fazla maç kazanamayız. Bak ben sana diyeyim.
Adam bir canı var ya abi, delireceğim. Of. Bu oyun bana sinir, sinir hassas etti bu oyun beni ya. Amına boktan saçma sapan hatalar ile amına koyayım. Sanki bok gibi oyuncuyuz amına, verdiği adamlara bak bize.
Sorma ya. Ne diyeyim ki? Şaşırmıyorum ben artık.
Sanki çok kötü oynuyoruz da bana verdiği adama bak.
Protect the bombs.
Niye oraya açıyorsun? Onun bunun çocuğu. Niye oraya açıyorsun?
Ten seconds. Five seconds left. You must protect your bombs from being defused by Op four.
Yapmıyorum amına koyayım. Reinforce yapmıyorum. Ne yapayım? Siz hiç sik yapmayın, reinforce'unuzu ben yapayım.
Op four has located a bomb.
This will be fun.
Taramaya saplanıp duruyorum. Dronları kıran yok. Yani böyle oyun oynanmaz birader ya.
Bakın oyuncu oyunu mezarını sikeyim bunların amına koyayım.
Loading new mag.
Geber amına koyayım. Bir sike yaradın yok. Oh tepe.
Benim bombaları ölüyorlar amına koyayım. Bak.
One friendly remaining. Be advised, Op four has located a bomb.
Yok. Ha bir kişi çıktı.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Bak Zekihan abi.
Çıktı mı?
Yap.
Tamam, daha girmeye gerek yok Alpago ya. Hatta bana de ki çıkalım, çıkarım şu an.
Parti odası bas abi.
<laughs>
Şaka baba!
Allah belanızı versin. Başka hiçbir şey demiyorum.
Secure the bombs.
Allah belanızı versin. İki tane maç gitti boşuna. İki tane maç.
Abi.
Oynamak dahi istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Ha.
Ya nasıl olabilir bu?
Op four located a bomb. Protect it.
Yazık.
Abi. Ya of, ağlayacağım sinirden ya. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Tez zamanda gebermeniz dileğiyle. Cehenneme cayır cayır ya.
Ten seconds to insertion.
Tövbe tövbe. Allah belanızı versin sizin ya.
Op four has located a bomb.
Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin.
Abi şaka mı bu ya?
Allah belanızı. Gene çıktılar ya. Gene çıktılar ya. Allah belanızı versin.
Güzel abi.
One Op four remaining. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Alsak ne olacak, hiçbir anlamı yok. üç üç kişi yarak hücum yapar. Anasını siktik ya. Yazık ya vallahi ya. Niye oynuyoruz ki yani? Neyini oynuyoruz?
Ben bir şey demiyorum abi. Ya şaka gibi abi gerçekten. Bot mu yapıyor yanımıza ya? Of, iki kişi geliyor çıktı.
Çıkar abi. Çıkar.
Zeki abi gerçekten normal değil abi bu ya. Görmüyorum, normal değil, olamaz ya.
Değil.
Bu ne ya?
Değil zaten.
To locate a bomb.
Orospu çocukları bir yer kaybediyor çıkıyorlar ya.
İki, iki maç boşuna gitti.
Abi çok enteresan bir olay ya.
İki maç.
Dejavu oldum amına koyayım iki maç üst üste.
Yani aslında yani oynanılacak bir oyun değil şu anda baktığımda. Yani direkt silinip önüne bakacağın bir oyun. Yani bunu çünkü bu oyuncu yani bir oyuncunun kaldırabileceği bir şey değil.
Be advised your drone has located a bomb.
Bu haksız yere bildiğin rankın düşüyor.
Ten seconds to insertion. Insertion in five seconds. Drone has found a bomb.
Vallahi derecesi girerim sezon boyu ya. Sikerim amına koyayım böyle ben dereceli.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Ben sana diyorum oğlum ne var bu ibneleri sevindireceğimize öyle ya, sevindiriyoruz adamlar işte. Geliyorlar bedavadan rank sahibi oluyorlar. Biri var burada ama. <laughs> Bu ne?
Ben sol alayım, sen sağ tut abi.
Ben
Sol bende, sağ sende.
ha, gösterme.
You must.
Bu ne abi ya? Aa.
Peki yani sen de şu an nasıl delirmiyorsun, ben de onu anlayamıyorum ya.
Ne ne bu ya? Delirsem ne fayda? Delirsem ne fayda abi? Ben bunu ilk kez yaşamıyorum ki. Biz zaten geçen sezon nasıl gold bitirdik ben ona hayret ediyorum yani. Büyük iş başardık.
Sezonda beklentilerim harbi çok yüksek. Dedim bam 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 oynarız. Bak abi nereye oynuyor?
Değil mi?
Öyle abi. Görmüyorum maçı ya. Gene iki kişi çıktı ya.
We need to locate a bomb.
Ya alsak var ya mucize ya. Alsak mucize amına koyayım.
Yok lan nereye alıyorsun? İmkanı yok. Ya almamamız için ölmememiz gerekiyor. İyi sağ olsun öyle öldürdü bir tane.
Adam taşak geçiyor ya. Bizi hemen öldürecek amına. Umurunda değil adam.
Ha.
Siktik attık diyor nasıl olsa amına. Oh.
Görüyorsun değil mi? üç üç bırakmak için.
Oh.
İyice taşak yaptılar.
Ten seconds before insertion.
Diyor biliyor adam. Siket siktik zaten diyor.
Aynen.
Insertion in five seconds. Your drone has found a bomb.
Ya bu eli belki alırız.
Bir el, bir el öylesine verecekler.
Located a bomb. Make your way to its location and defuse
Heh.
Hatta belki onu bile alamayabilir.
Scope. Yo bizi alamayacağız ya. Ben de scope yok. Gel bak peşimden.
Sen neredesin? Seni kaybettim. Kör mü oldu?
Located a bomb.
Ha,
Down to one friendly.
Çok iyi ya. Aynen kanka. Oraya da at bir alev. Bravo. At oraya da. Bravo. Gir şimdi. Hadi. Hadi gir. Gir bitsin bu oyun hadi. Hadi oğlum bekleme. Allah. Ha şöyle. Sağında geri zekalı. Ha.
Op four eliminated all friendlies.
Bravo. Aç. Hop çat. Güzel. On numara abi, on numara.
Sevinin amına koyayım. Üç kişi öldürdünüz.
Ne?
Sevinsinler diyorum, üç kişi öldürdüler ya.
Ya.